Kaplan Daniel'ın evi.
Kaplan Daniel'ın bakıcısı.
Hırr! Merhaba komşu. Ben Kaplan Daniel ve bu da Kaplancık. Bugün orman oyunu oynuyoruz. Sen de oynar mısın? Hadi işte böyle dürbününü al bakalım. Oo, orman mağaram burada. <laughs> Ve orman nehrim.
Ve ben de orman timsahıyım.
<laughs> Baba timsah. Evet.
<laughs>
<laughs>
Bak Daniel, Prens Salı geldi.
Merhaba Prens Salı.
Merhaba Prens Salı.
Merhaba.
Bu akşam bana sen mi bakacaksın?
Evet, aynen öyle Daniel.
Evet, bu doğru. Çünkü anne kaplanla ben bu akşam dansa gidiyoruz.
Babanla ben bir süreliğine çıkıyoruz. Biz dönene kadar sana Prens Salı bakacak.
Hmm, çok asil ve eğlenceli bir gece olacak.
Aa, aa, tamam ama gitmenizi istemiyorum. Sizi özleyeceğim.
Seni anlıyorum. Biz de seni özleyeceğiz. Ama geri döneceğiz.
Yetişkinler geri döner.
Bu gece sen uyurken gelip seni öpeceğiz.
Peki kaplancığı da öpecek misiniz?
<laughs> Evet, Taygi'yi de çok kocaman öpeceğim. İşte bak.
Ve biz yokken Prens Salı'ya mağaranı gösterebilirsin.
E, şey, e, e, tamam. Yetişkinler geri döner. Uga muga.
Uga muga.
Uga muga. Seni seviyoruz.
Hoşça kal.
Güle güle.
Güle güle.
Hey, yoksa odanın ortasındaki o şey orman mağarası mı?
Aa, evet. Komşumla orman oyunu oynuyoruz.
Ona da asil bir merhaba.
Hadi gelsene. Dürbünlerinizi kaldırın.
Pekala. Oo, nehirdeki şu yılanları görebiliyorum. Şeker Prens yılanlara bayılır ama ben pek sevmem. Ne yapacağız şimdi?
Hadi gel, etrafı keşfedelim. Yastık adasına atlamam gerekiyor. Ama korkma, önce kaplancık atlayacak. İyi şanslar. Aferin sana kaplancık. Hadi gidelim. Zıpla benimle.
Yılana dikkat et.
Keşfediyorum.
Oo, oo, oo.
Arr, gerçek bir orman macerasına benziyor.
Ah, buna inanamıyorum. Oh.
Aklıma bir fikir geldi. Benimle hayal kurmak ister misin? Hadi gerçek bir ormanı keşfettiğimizi hayal edelim ha? Ormanın içindeyim, macera perestler gibi. Bir maymun, bak sarmaşıkta. Yanımdan bir fil geçti.
Çok sessiz olursam aslanın sesini bile duyabilirim. Ormanın içindeyim, macera perestler gibi.
Aa! <laughs> Vay canına, ne harika ötesi değil mi? Güzel mağaram benim. Hadi içine girelim. Şşt! Kaplancığın yerine oturdum.
Aa, özür dilerim. Vay canına, ne kadar güzel bir yer.
Teşekkür ederim.
Uh-oh Daniel. Orman uykun saati yaklaşıyor.
Aa, emin misin? Bence orman kaplanları hiç uyumuyordur.
<laughs> Eminim Kaplan Daniel'ın uyuması gerekiyordur. Ama odana giderken ormandan geçebiliriz. Yılanlara dikkat et.
Aa, şu yılana dikkat et.
Oh, çok büyük bir yılan gördüm. <laughs>
Aa, başardık.
Oh.
Darararara, darararara, da da, darararara, da, la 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 da da.
Pekala ormanların kaplanı, pijamaların burada.
Bir dakika. Annemle babam pijamamı seçmeme izin verir.
Tamam. Hangi pijamanı giymek istersin?
Troleybüslü pijamalarımı. Troleybüslü pijamam hangisi? İşte burada. Banyoya gidip tek başıma giyeceğim, tamam mı? Pijamalarımı giydim, tuvaletimi yaptım. Tamam, girebilirsin. Dişlerimi fırçalıyorum.
Aferin sana. İyice fırçala, tamam mı?
Fikir.
Tertemiz olmuşlar. Şimdi orman yatağına atla.
Zıp, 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 zıp. <laughs>
İyi geceler ormanlar kaplanı.
Dur, annemle babam bana iyi geceler şarkısı söylerler.
Aa, e, pekala. E, <clears throat> İyi uyu Kaplan Daniel, tatlı rüyalar.
<laughs> Bana iyi geceler ve kaplancığa da. Ha? Dur, kaplancık, kaplancık nerede? Ha, kaplancık burada değil.
Aa, of, evet haklısın, ben de göremiyorum.
Ben kaplancık olmadan uyuyamam ki. O nerede biliyor musun?
Hmm, hayır, peki sen biliyor musun?
Hayır. Annemle babam kaplancığın yerini hep bilirdi. Annemle babam keşke burada olsa.
Hey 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 hey. Annenle babanı özlediğini biliyorum ama onlar sonra gelecek, unuttun mu?
Yetişkinler geri döner.
Aa, evet.
Yetişkinler geri döner.
Bak, annen ya da baban değilim belki ama kayıpları bulma konusunda çok iyiyimdir. Ne dersin, yardım eder misin?
Tamam. Sen de yardım eder misin?
Hmm, hadi düşünelim. Taygi'yi en son olarak nerede görmüştün?
Aa, orman oyunu oynarken yanımdaydı. Buldum, oturma odasında.
Hadi gidelim öyleyse.
Tamam, gel hadi. Kaplancığı görüyorsan söyle. O sırada zıplıyorduk. Yastıklarda. Aa, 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 aa. Ha. Sonra ne yapmıştık? Hmm, mağaraya girdik. Ha! Kaplancık seni buldum. Yardım ettiğin için çok teşekkür ederim Prens Salı. Harika ötesi bir bakıcısın sen.
Teşekkür ederim Kaplan Daniel. Artık yatma vaktin geldi. İyi geceler ormanların kaplanı ve sana da Taygi.
Dur, Prens Salı. Daha uyuyamam. Annemle babamı hala özlüyorum. Ne zaman dönecekler?
Annenle babanı özlediğini biliyorum. Ama ne demişler de hatırla.
Yetişkinler geri döner.
Evet, doğru hatırladım.
Yetişkinler geri döner.
Annenle baban gelince sen uyurken seni öpecekler. Hadi uyu bakalım.
Ha, tamam.
İyi uyu Kaplan Daniel. Tatlı rüyalar.
Şşş.
Babacığım, anneciğim, demek döndünüz.
Sana döneceğimizi söylemiştik. Yetişkinler geri döner.
Eve dönmenize çok sevindim.
Biz de sevindik benim küçük kaplanım.
Ve birden kaplancığı kaybettim ve çok da üzüldüm. Ama Prens Salı onu bulmama yardım etti. Ve mağarada tek başınaymış meğer. Aa.
<laughs> Olamaz. Taygi bayağı bir macera yaşamış demek. Onun da uykusu gelmiş olmalı. Ne güzel bir öpücük. <laughs>
Bazen gitseler bile yetişkinler geri döner. Okuldan beni alacak mısın? Okul bitince, çünkü kural bu. Yani yetişkinler geri döner.
Yetişkinler döner, her zaman sana döner. Yetişkinler geri döner.
Günün sonunda işten dönecek misin?
Evet, eve döneceğim ve oyun oynayacağız çünkü yetişkinler geri döner. Yetişkinler döner, her zaman sana döner. Yetişkinler geri döner.
Yetişkinler geri döner.
İyi geceler Daniel.
Seni seviyoruz.
İyi geceler. Bakıcım varken yanımda sen de olduğun için sevindim. Senin hiç bakıcın oldu mu? Ben Prens Salı'yla çok eğlendim. Annemle babamın dönmesine de sevindim. Uga muga.
Çok güzeldir dostlar ve ailenle oynamak ve çok da mutlu bir histir bak yardımlaşmak. Uyanır şöyle dersin: bugün ne mutlu bir gün böyle.
Merhaba. Merhaba.
Bu gerçekten çok güzel hissettirir sana ve dersin ki
Yine geleceğim yeni bir günde ve yepyeni fikirlerle sana. Senin de vardır söyleyeceklerin, benim de.
Çünkü seni seviyorum.